Merhaba arkadaşlar, TheArchantos'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Metin.
Ben de Eren.
Emrecan abi ve İbrahim de var.
Bizde.
Aynen ben de başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda İbrahim, Eren, Metin var. Merhaba. Şimdi A binasına direkt gideceğim. Takım olma bir ve bir atak. Bohumu ye. Tamam. Anam düşüyordum. Bu Atilla arkadaşlar pro. Hack değil pro.
Emrecan, ben bir şey fark ettim.
Aynen.
Ben bu tekstür pack'ini kullandığım zaman oynayamıyorum.
Çünkü yok pro tekstür peki mal.
Değiştireceğim.
Aa, ben ortada kaldım. Kaybettim hepsi.
Metin gel gel.
Yani arkadaşlar bu da GereksizOda V üç tekstür peki Master Kezon üzerinde editledim birazcık.
Eren neredesin lan?
İbrahim kocacı değil işimiz la bunu bir gün oldu.
Eren ben seni kaybettim.
Vallahi dünden beri diyoruz.
Aynen bu mal İbrahim öldüğü için çekemiyoruz.
Oğlum bak dalma bana, adam akıllı dur ha.
Tabii. Beyler yalan atıyor, İbrahim'e kimse dalmıyor ama İbrahim kesiyor, gördüğünüz gibi adam altta can çekiyor dur diyerek ama İbrahim öldürüyor, vicdansız İbrahim. Ee, işte. Metin kanal kanalı aynı kanal.
Tamam ya.
Öyle konuşamıyorum.
Metin neredesin?
Eren ben bilmiyorum.
O o o hiçbir bok çıkmadı. Diamond olan var mı? Ha?
Yok bende.
Ben daha kılıcım yok ki benim de.
Aynen ben hiçbir şey yok bende.
Bende sadece yemek var.
Ben de
Hmm.
şunu, şunu kılıcı alayım da en azından bir kılıcımız olsun.
Aa, ben de kılıç buldum.
Abi ben team dağıttım. Emrecan neredesin?
A.
Tamam da neresinde?
A.
Götüne girsin B.
Ay çok komik İbrahim ya.
Aynen bu espri.
Var ya bu espri var ya, efsane olur var ya, sen adamsın.
Ee, şu içerideki sen misin?
Aa nereye ya?
Bina var.
Bu kim adam? Ha.
Ulan mal.
<laughs>
Abi Aa, kanka aldım da
Double A P aldın mı?
Abi kılıç çıkmıyor.
hacklerden hacklerden team olmak ban değil miydi İbrahim?
Adam!
O hack mal.
Kestim. Oha!
Çık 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 çık.
Karı! Kestim.
Ver onu, ver o ayakkabıları, ver. Ver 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 ver.
Ya yürü, ben kestim ikisini de.
Salak ikisini, sen iki tane ayakkabı yap.
Aha, demir kılıç yapıyorum.
Ben de demir kılıç yapacağım. Ortada buluşalım mı?
Tamam.
Tamam, ben de geliyorum ortaya.
Diamond olan var mı?
Ben.
Aa sonunda taş kılıç da çıktı.
At İbrahim, Diamond'ı at. Diamond'ı at.
Şaka yaptım, ben de yok.
Diamond'ı at.
Yok diyorum.
Yalan atma sen, bu var sende. Ver.
Allah Allah, dediğime pişmanım ya.
<laughs>
Abi vurma. Ya sikerim Diamond'ına be, git la.
Ver Diamond'ı at.
Oğlum bak git, Diamond yok diyorum, anlamıyor musun?
Aa, ver. <laughs> Diamond at, Diamond yok diyor ya. Ver şu Diamond'ı.
Diamond yok.
İbrahim yukarıda şey vardı mal, ver. Salak.
Yok diyorum Diamond.
<laughs> Oğlum ne kadar mal ya, ver ver. Böyle adam olacaksın işte koçuyor.
Ha?
Şaka yapmışım.
Ort.
Ortaya geldiniz mi?
Evet.
Ben geliyorum.
Geldik. Aha oltalı adam var, gel şunu kesek.
O bizden mal. Şey Eren o.
Benim.
Minister. Ben de geldim.
Buluşma mekanı orta. Ben gideyim adam keseceğim, siz takılın.
Taş kılıç isteyen var mı?
Tahta ta- e, demir kılıç yaptım abi.
Al taş kılıç daha iyi.
Biri benimle gelse.
Metin, Metin gel sana pantolon ver.
Ver.
Al, al kafalık.
İbrahim sen prosun, tek başına alabilirsin.
Pantolon vereceğim dedi, kafalık verdi ya.
Kafalık da verdim, pantolon da verdim.
Ha, görmedim kafalık.
İbrahim öleceğim biliyor musun?
Niye?
Nereye gidiyorsun şu an?
Adam gördüm de nerede gördüm bilmiyorum.
Eğer İbrahim Hacker görüyorsunuz ta haritanın sonunda.
Aa adam var Metin gel.
Nerede?
Gel gel ileride.
Adam orada. Tamam siz o adamı alın, ben de bu adamı alayım.
Ciddi. Aa Türkmüş la bu. Keselim bu.
Aa adam ka... Oo fuset!
Çık çık mal çık.
Kes Eren.
Nasıl?
Ya ben ben
İbrahim <laughs> ne diyor?
Free kill. Al.
Kanka yok diyor şerefsiz ha.
Metin sen çöpleri almayı çok seviyorsun.
Yok lan oynamayı bilmiyor. Kovala Emrecan, pes etmiyorsun. Bunu kesiyorsun. Ben niye mal gibi kaçtım ya?
Kanka pes etmiyorsun.
Canım hiç gitmemişti.
Aa, ben yemek yiyeyim
Yemin et.
Vallahi.
lan. Eren beni beklesene bir.
Ananın ağzı. Kanka ok atsam gider mi?
Yok gitmez buna ok gitmiyor. Saçma saçma konuşuyor ya.
Gel gel.
Bana atma da Emrecan.
<laughs> Çok pro ok attım ya.
Hadi hadi gel, adam da can yok.
La bu Metin bizi öldüren Atilla gene bu odada bak.
Cünüp diyor.
Aynen.
Aynen.
Şu full iron olan vardı ya.
Aynen hepimizi kes.
Laglı ben ya.
O değil. Ben pardon, ha, unuttum ben.
Onu
No! Nope! <laughs> İbrahim ya.
<laughs>
İbrahim sen var ya noobsun beyler, görüyorsunuz yani bu kadar noob olunmaz.
Kim öldü?
ben
İbrahim abi ölmüş.
İbrahim ok sponsor ol acil.
sikeyim bu lagı ya. Kim C A'ya soktu bizi ya?
<laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi İbrahim ok sponsor ol, şunu alayım, intikamını alayım yani.
Sponsor Emre.
La hadi düz yol hadi.
Tamam mal oldum ama.
Eren bekle.
Aa, adam var adam.
Bekle geliyorum Eren.
Bak mal kesemez.
Oğlum ne oluyor?
Anın.
Vurdum.
Beni de vurdu.
Lan öl lan öğüt.
Allah Eren seni vurdum la galiba. Ama vurmamış.
Bir kalp bir kalp bir kalp bir kalp. Bir kalbim var, bir kalp.
Allah ne diyeyim takıldım.
Eren çok çok ileridesin.
Ya bir tanesi tuzakta.
Kendini mi yaktın? Oha.
Allah'ım adam aşağı düştü ya.
Bir kalbim var benim, neredesiniz?
Ne?
Metin adam altta pusuyor.
Sin.
Ha, aynen.
Neredesiniz?
Abi burada deniz gibi bir şey var.
Oğlum benim internet çok kötü olmuş. Oha öldürdü la.
Oo! Ben öldürdüm.
La bakın be. Bir tanesi tuzakta. E, onu biraz zor alırsınız. Biriniz de atlaması lazım ama lavlı yerde ölürsünüz.
Metin.
Ha.
Ha.
Kimse siklemedi amına.
<laughs>
O adamsın. Mal bunlar ben zaten bende var.
Aa Atilla kaldı la dördümüz.
Oğlum benim şey.
Üçünüz.
Eren senin internetin çok kötü.
Aynen aynen bir şey oldu.
G F yaz, G F, G F yaz. Bir kere yaz.
Sesleriniz falan böyle değişiyor.
Heh, güzeldi, senin internetin çok kötü şu an. Ha, düz yükseldi tamam. G F yazınca yükseliyor ya.
Şunu atayım da canım sıkıldı. Merhaba. Hop.
Oha abi beş yüz üç.
Ya.
Pink.
Olta gitmiyor.
Adam nerede İbrahim?
Ya oğlum tuzakta kalmış, öldüremezsin.
Metin Metin.
Aha! Cevap geldi.
Kimden?
Partner dur.
Machinima. Hello.
Al.
Allahu Ekber. Şeyler adam.
Metin her zamanki gibi korktu.
<laughs>
<laughs> Adam lazım bize. Hadi kapışalım üçümüz.
Yok.
Ya.
<laughs> Tamam.
Videoyu atarız ya. Hadi gelin.
Eren'le ben kapışalım. Eren alacak.
Emin misin?
Eren alacak.
Tamam sonra gelen de benle. Ya da yok.
Kanki.
Üçümüz kapışalım ama team olmak yasak, tamam mı?
Tamam.
Şey var mı size?
Bence bence iki iki kapışalım ya.
Ama işte adam yok.
E adam yok.
Yani şey, ilk önce Metin'le ben kapışayım.
Tamam.
Yenenle sen yap bence.
Ama Deathmatch'te tek kişi kalmıyor işte.
Allah.
Yok o bir dakika şey
Metin dur, daha başlamadık.
Atladım.
yapacağız.
Eren Golden Apple yeme.
Bir dakika bir dakika şey nasıl bir şey yapsak kimle kim kapışsın diye.
Eren'le ben kapışırız ya. O kalk kalk.
Eren'le ben kapışayım, tamam Eren'le ben kapışacağım.
Yok ben kapışacağım.
Ya Emrecan sen yener.
Yok e, sen Metin video çekmiyor, Metin'le ben kapışayım o zaman.
Tamam abi.
Hadi. Metin dur, üstünde ne eksik senin? Eren Metin atsana bir şey. Eksik olan şeyi.
Al.
Zırhını at.
Adam gelirse
<laughs> Metin ayakkabından pantolonunu çıkar.
iki vur iki vuruşa giderim.
Metin ayakkabıyla pantolonunu çıkar.
Tamam abi.
Eşitiz şu an. Aa bir dakika ama benim şey...
Ok var mı? Ok.
Sende yok mu hiç?
Ya bir tane var.
Tamam al şunu.
Al beş tane.
Ha tamam onu da attı ben de.
Eren al.
Abi ben de beş tane atayım. Şey lazım. Demir kılıç versene Eren. Hadi üç. Bak bilerek ölme ha.
Oğlum birbirinizi yakmayın la.
Tamam abi.
Sonra ikiniz de
Yakmak var var.
Tamam abi.
ölürsünüz, ben mal gibi kalırım deathmatch.
bir, iki, başla. Lan vuramadım lan.
<laughs>
Aa vuramıyorum.
Ben de.
Hadi Metin, hadi.
Lan niye vuramıyorum?
Hadi. <laughs> Ölüyorum.
Oh öldü Metin.
Aa ok bitti. Öldüm.
Oha.
<laughs> Bir buçuk kalp.
Metin kusura bak.
Aa öldüm.
Hadi. Hadi. <laughs> Tamam bilerek ölmedin değil mi bak doğru söyle.
Aa. Vallahi bilerek ölmüyorum abi.
Eren Evet hileyim ben.
Emrecan hile.
Eren alayım kılıcımı. <laughs>
<laughs>
Kıyafetleri giyin abi.
Atilla sonunda yazdı. Takım mısınız?
Dur, benim pantolonum vardı, o nerede?
Ha? Bendeydi o.
Metin pantolonumu çaldı. Ha.
<laughs>
İbrahim gördüğünüz gibi her zaman ölüyor ilk başlarda. Yani yakışıyor İbrahim adam ya. Değil mi İbrahim? Şimdi şu adamı nasıl alsak? Biraz ok yapalım lan. Ama çak.
Bu Atilla sizi keserse Emrecan ben oyunu bırak.
A La.
Oyunu bırak.
Kanka keser biliyor musun? Pro çünkü.
Aynen çok iyi oynuyor.
Bende de lag var.
Aynen, lag olmasa keseriz aslında.
Tabii. Herkesin interneti eşit şu an.
Şu an pinginiz kaç? Benim üç yüz on üç.
Benim iki yüz yirmi iki.
yüz yetmiş yedi.
Şimdi G F yazın.
Aha.
Oğlum benimki üç yüz yirmi üç lan.
Ya okum da kalmamış.
Dalın direkt.
<laughs> Bana attı.
Dal dal.
Eren clean up yap.
Abi bende çok pis lag var ya. Dondunuz şu an.
Anam anam yaram ya Eren Eren. Eren.
Eren, Eren dal Eren.
Oğlum ben ne olduğunu...
Allah Emrecan abi. Allah ya yandı yandı.
Lan Atilla lan Atilla.
Yandı.
Basın Emrecan.
Emrecan abi gene yandın. Abi suya gir,
Git suya gir
Gelemiyorum.
suya gir Emrecan abi suya gir.
suya.
Lan suya giremiyorum, suya giremiyorum.
<laughs>
Aa aldım lan.
Helal.
Aa helal. Eren aldı.
Ya Emrecan abi.
<laughs> Tamam gel gel.
Anca takılma diyor.
Tamam.
Hı.
Tamam, hazır mısın?
Çünkü.
Ee, bir dakika ya, canım daha çok az.
Bir dakika, şey var mı? Çakmak taşı var mı?
Ana çıkmış yani. Çok geç.
Çakmak ha.
<laughs>
Hazır mısın?
Bir dakika.
Kaç tane okum var?
dokuz.
At hepsini. Bakayım. Al. Ay bir dakika. Bir dakika ver onu. Şunu sen üstüne atayım da. Ha. Al şimdi eşit on sekiz on. <laughs> Hadi. İbrahim.
Heh.
Hadi başlayalım.
Aldık şimdi oyunu bırakmayacaksın değil mi? Bak. Sen bırakma.
Eren okun önüne geçiyorum senin.
üç iki bir.
Bana ok attı Eren ya. Oha.
Suda bekliyordu lan.
Ya ya ben okları yiyince hiç duramıyorum.
iki yüz yirmi üç ping olmuş.
Ya ne oluyor? Dondu.
Ulan şu Emrecan'a
Sen hareket ediyorum.
Ya vallaha dondu. Öldüm ben.
ne oldu?
Ha.
Koşuyor sabahtan beri yoruldu.
Ha, tamam.
<laughs>
La donuyor, vallaha donuyor ya.
<laughs> Eren lagla alacak.
Anam.
Emrecan videoda ghost kill yapma da ban yer.
La Allah bir kalp.
O ne? Ghost kill ne?
La
Adam don zaman ölmek sebebi.
Kan donmadan öldüreyim o zaman.
ya yemin ederim havada uçuyordu sürekli Emrecan.
Tamam. <laughs> Ay sen de birazcık daha vardı da. Neyse.
Lag
Aynen Eren.
Ha.
olmasa alırdım.
Metin'le şu Eren'in ve şu İbrahim'in ve benim kanalın açıklaması linkte var. Ay linkte açıklaması var. Abone olmayı unutmayın.